Palandöken dağlarıyla özdeşleşen bir bölge olarak doğasının sunduğu güzelliklerle doludur. Bu dağlar üzerinde yetişen çiçeklerle geçmişin izlerini taşır ve bu toprakların kültürünü simgeler. Halı dokuma sanatı doğadan ilham alarak şekillenir. Her çiçek ve desen kendine özgü bir hikaye anlatır. Palandöken'in dağlarında yetişen çiçekler doğanın ve kültürün birleşimini temsil eder. Çiçekler, çimenler ve dağların renkleri halılarımızda motif haline gelir ve bu estetik kültürel derinlikle buluşur. Unutulmaması gereken her çiçeğin ve desenin bir anlam taşıdığıdır. Bu motifler geçmişi, kültürü ve milleti simgelerken Palandöken'in dağları da tarihimizin izlerini taşır. Bizler halılarımızda bu izleri işlerken bölgenin kültürel mirasını yeni nesillere aktarmayı amaçlarız. Halılarımız geçmişin ve geleceğin buluştuğu bir nokta haline gelir. Bu doğanın ve kültürün güzelliklerini her bir çiçek ve desenle geleceğe taşırız.
Palandöken Kaymakamlığı, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Aile Destek Merkezleri olarak kursiyerlerimize sunulan hizmetlerle bölgenin kültürel mirasını yaşatmayı ve bunu gelecek nesillere aktarmayı hedefliyoruz. Kursiyerlerimize verilen koruyucu ve önleyici eğitimlerle aile bütünlüğünün korunması, milli ve manevi değerlerin muhafaza edilmesi amacıyla psikososyal, sosyokültürel, mesleki ve kişisel yönden toplumsal entegrasyonlarını sağlamaya çalışıyoruz. Projenin hazırlanmasında emeği geçen tüm yetkililerimize, paydaş olan tüm kurum ve kuruluşlarımıza, çalışanlarımıza ve ADEM kursiyerlerimize teşekkür ederiz.